Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit, Seçim tartışmaları. Ülkemizde resmen seçim tartışmaları başlıyor. Bugüne kadar olanlar peşrevdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Haziran'a kadar anayasa, seçim ve siyasi partiler yasasında yapacağı değişiklikler önümüzdeki seçimlerde uygulanamaz. Seçimden bir yıl önce bu değişikliklerin tamamlanması gerekiyor. O sürede Haziran ayında başlıyor. Seçimle ilgili en çok baraj konusu tartışılsa da konuşulan başka konular da var. Seçim barajı bunların başında geliyor. Seçim ittifakı bir şekilde olacak da buna yasal bir çerçeve çizilecek mi? Dar bölge olacak mı? Milli bakiye sistemi olacak mı? İşi geniş tutarlarsa, yani başkanlık sistemini de tartışmaya açacak olurlarsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yapısı da tartışma konusu olabilir. Hem milletvekili sayısı hem de bilinen meclisin yanında bir de senato düşünülebilir. Yani aynı şekilde parti listesinden bağımsız adaylık yanında bağımsız adaylıkla ilgili yeni düzenlemeler de yapılabilir. İş, Cumhurbaşkanının yetkileri denetimine kadar uzar mı bilmiyorum. Hassas bir zaman, hassas bir konu. Hassas dengeler üzerinde duran Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dalgalanmalar olabilir mi? Bana göre böyle bir şey sürpriz olmaz. Tekrar aday gösterilmeyeceği ya da seçilmeyeceğinden endişe eden birileri yeni arayışlar içine girebilir. Bu da yeni oluşumlar, yeni ittifaklar demektir. Eğer birileri bu süreçte biz nasıl kazanırız hesabı yaparak ilişkiler geliştireceklerse söylüyorum, onlar mahrum olacaklar. Ya da yaptıkları iş onlara hayır vermeyecek. Kapalı kapılar arkasındaki pazarlıkları, hesapları fayda sağlamayacak. Genç Parti %7 oy aldı, barajı geçemedi. Evdeki hesapları AK Parti'nin iktidara gelmesini engellemekti. Ama onların bu hamlesi AK Parti'yi daha yolun başında hem de anayasal çoğunlukta iktidara taşıdı. Bugün baraj %7 düşünülüyormuş. Peki neden baraj var? Ya da neden %3 ila 5 değil de %7? Şablon bir gerekçe var. Seçimde adalet, yönetimde istikrar dengesi. Bu formülde Allah'ın rızası yok. Oysa adalet istikrar için yeterli olurdu. Eğer birileri bu yasaları yaparken Allah'ın rızası için adalet ilkesini ıskalar da ben, biz nasıl kazanır hesabı yaparak ona göre bir düzenleme yapma gayreti içine girerse Allah onlara yardım etmeyecek. Bugün aile niye perişan? Sadece o yasalar yüzünden mi? Onlar vesile. Allah'ın emri ve peygamberin gavli üzerine kurulan evlilikler ateist dükkanındaki besmele gibi duruyordu. Çünkü sadece sözde vardı, Özde yoktu. Biz Allah'ın ipini bırakınca Allah da bizim ipimizi bıraktı. Aile dağılma noktasına geldi. Bu siyaset işi de böyle. Ben merkezci bir anlayışla bir şeyler yapmaya kalkarsa, taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınarak onun adına bir düzenleme yapmazsak Allah'ın yardımını unutun. Allah yaptığınız işleri bozar ve evdeki hesabı tersine çevirir. Bu akılla gidenler bu dünyada kaçtıklarını sandıkları şeye doğru koşarken sadece umduklarından mahrum olmakla kalmazlar, ahiretlerini de kaybederler. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler bir hesap günü olduğunu bilirler. Ayrıca Allah görür, duyar ve bilir. Onun melekleri de vardır her zaman ve her yerde ve damarlarımızda dolaşan, nefsimize taht kurmuş oturan, şerrinden Allah'a sığındığımız bir şeytan vardır. İçimize sıkıntı, vesvese veren bir hannas vardır. Sahi düşünsenize, seçim kazanmak mı istiyorsunuz, cenneti kazanmak mı? Hani ballar balını buldum, kovanım yağma olsun mu diyeceksiniz, yoksa bir kovan bal karşılığı cenneti satacak mısınız? Bu iş öyle Yunus Emre günleri düzenlemekle olmuyor. Buğdayı vermeden himmet alınmıyor. Seçim zaferini Allah'a kurban edebilir misiniz? Hemen korkmayın yahu. Eğer bu sınavı da başarırsanız Allah sizi yeryüzünün varisi kılmak istiyor. Yeryüzünü size mescit kılmak istiyor. Eğer siz onun rızasının tecellisinin vesilesi olmayı kabul ederseniz, o sizin ellerinizle zalimleri cezalandırmak ve mazlumlara yardım etmek istemektedir. Galü bela zamanındaki Elestü bezmiinde verdiğiniz sözü hatırlasanıza. Hani bir elinize güneşi, bir elinize ayı verseler, vermeyecek bir davanız vardı. Ucuz pazarlıklarla tava gelmeyin ne olur. Yüzünüzü hakka dönün, aklınızı kiraya vermeyin, İradenizi kurşun askerler gibi emir komuta zincirine bağlamayın. Yüzümüzü hakka dönelim. Rızkı veren O, kaderimize hükmeden O, ecelimiz O'nun elinde. O'nun iradesi herkesi ve her şeyi kaplar. Biz onun rızasını gözetelim. Her ne olursa olsun, hayır ya da şer onun iradesinin eseridir. Eğer ondan yüz çevirirsek o da bizden yüz çevirecektir. O zaman bize kimse yardım edemez. Unutmayın, ihtirasla istediğiniz her şey imtihanınız olur. Dua ile istenen belaya dönüşür. Akletmez misiniz? Unutmayalım ki bize hayır gibi gelen şeyde Allah şer, şer gibi gelen şeyde hayır murat etmiş olabilir. Hani Allah'ın insanı yaratma iradesi karşısında melekler kan dökecek yeni bir kavim mi yaratacaksın demişlerdi de Allah ben sizin bilmediklerinizi bilirim demişti ya, biz de Allah'ın bildiklerini bilmeyiz. Onun rızasına yönelelim. Hayrı onun rızasında arayalım. Unutmayalım ki biz alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmetiyiz.
Siyaset velayet değil, vekalet müessesesidir. Sizden olan politikacı, yetkisini sizden alan, size hesap veren, malınızı, canınızı, namusunuzu, aklınızı, inancınızı ve neslinizi koruma sözü vererek o makama oturur. Bunlara aykırı davranamaz. Yapacağı işlerle havastan bilen, tecrübe sahibi, ilim ve hikmet sahibi, münevveran ve arifana danışmak, onlarla istişare etmek, vereceği karardan yarar ya da zarar görecek avamdan kişilerle müşavere etmek, onlardan gelecek talep ve endişeleri dikkate alarak önce def-i mazarrat celbi menafiden evladır kuralı mucibince zarardan emin olunmasını sağladıktan sonra kökten kopmadan, gelecekteki muhtemel değişiklikleri de dikkate alarak efradına cami, ağyarına mani bir düzenleme yapmak suretiyle maslahatı gözetmek zorundadır. Bu işi yaparken de hılful fudul mantığıyla hareket etmelidir ki ittihad, ittifak ve itilat temelli maslahat zarar görmesin. İnsanın aklıyla vicdanı barışsın ki insan insanla barışsın. O tarikle insan fıtratla, tabiatla barışsın ki sonuçta insan Allah'la barışsın. Değilse insan ilahlık ve Rablık sevdasına dalar, Allah'la savaşa tutuşur. La galibe illallah. Yasa yapmak siyasetin en zor, en çok itina gerektiren, en sevap ve aynı zamanda insanı haram ve şirke götüren işidir. Bir inşaat yaparken yanlış yaparsanız o evde oturanlar ve çevresi zarar görür. Yanlış bir yasayla topyekûn bir toplumu zarara sokabilir, ifsad edebilirsiniz. Örnek mi istiyorsunuz? Eskileri bir kenara bırakırsak alın size Sidav, İstanbul Sözleşmesi ve Lanzarote. Unutmadan bir ülkede ne kadar yasa çoksa özgürlükler o kadar az demektir. Yasayla düzenlediğiniz her konuda siyasiler karar verir, bürokratlar uygular. Sizin adınıza örülen koza sizi sınırlar. Bizim geleneğimizde doğru olan değil, yanlış olan tanımlanır. Bunun adı mübahat sistemidir. Şu yanlış, onun dışında her şey serbest. Bu ülke sosyolojik olarak ve geleneksel anlamda Müslüman bir ülke. Bugün siyasette hemen her ittifakta alameti farikası İslam olan parti mensupları var. Onlara bu konuları hatırlatmak istedim. Biliyorsunuz sadece yaptıklarımızdan değil, yapmamız gerekirken yapmadıklarımızdan da hesaba çekileceğiz. Sonuç 40 şeye bağlı. Biz üzerimize düşeni yapalım ki o zalimlerden olmayalım. Yoksa dini bireysel planda vicdanlara, toplumsal planda mabedlere hapsetmek ve dini ekonomik, sosyal, siyasal hayatta tedavülden kaldırmak isteyenler olmuş oluruz. Hafazan Allah. Ya Rab, Bizi Müslüman olarak yaşat ve canımızı Müslüman olarak al. Bize hakkı hak, batılı batıl göster ve hakta toplanmamızı nasip et. Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Bizi nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların değil, selam ve dua ile.